Evet sevgili Fenerbahçeliler, heyecan dorukta biliyorum. Transfer T V Plus kanalıma tekrar hoş geldiniz. Fenerbahçe'deki son durumu değerlendirmek istiyorum. E, Fenerbahçe'de ben e, hafta başı pazar, pazartesi günü e, direkt söylemiştim. Luis Gustavo Trabzonspor maçında kesinlikle yok diye. Çarşamba, Perşembe gününe kadar birçok kanalda, birçok gazetelerde Luis Gustavo'nun oynayabileceği, maça yetiştirilmeye çalışıldığı söylendi. M R, M R sonuçlarının iyiye, iyi işaretler olduğu, iyileşme sürecine girdiği oyunun, oyuncunun söylendi. Ama ben net bilgileri daha pazartesi gününden size Transfer T V Plus ayrıcalığıyla sizinle paylaşmıştım. Onun dışında İrfan Can Kahveci'nin de e, ilk on birde olmayacağını, hatta e, iki idman olduğu için Trabzon'a götürülse bile e, oynama şansının çok olmayacağını demiştim. E, sonuçta kafilede yer almadı Luis Gustavo, e, İrfan Can Kahveci ve en önemlisi Caner Erkin. Caner Erkin olayını açmak istiyorum. Caner Erkin neden kadro dışı kaldı? Kadro dışı derken tabii ki e, Trabzon kafilesinde yer almadı. Çünkü e, bunu yine Transfer T V farkıyla e, Türkiye benden öğrenecek. Şimdi e, hoca maç toplantısı yapıyor ve e, Erol Bulut Hoca teknik kurmaylarıyla birlikte diyor ki orada e, bundan sonra ben isabetsiz orta istemiyorum. Göztepe maçında biliyorsunuz ceza sahasında Caner, Caner'in yirmiye yakın havadan ortası vardı ve Göztepe savunmasının iki uzun oyuncusu Alparslan ve Atınç Nukan bu e, Caner'in ortalarının e, hemen hemen hepsine yakınını kafayla e, uzaklaştırmıştı. E, Erol Hoca haklı olarak isabetsiz orta yapmayın ceza sahasına deyince Caner de oradan e, hocam faturayı bana mı kestiniz şeklinde e, bir serzenişi olmuş. Tabii bu e, bana gelen duyum, duyumlar böyle. E, mini bir tartışma oluyor herhalde e, Caner'le hoca arasında ve hoca e, oyuncuyu kadro dışı bırakıyor. Trabzon e, kafilesinde Caner yer almıyor. Caner Erkin de e, bu olaydan sonra e, haber yayılır yayılmaz ve Fenerbahçe Kulübü açıkladı zaten. Luis Gustavo, e, İrfan Can Kahveci ve Caner Erkin kadroda yok diye. E, bunun üzerine Caner Erkin sosyal medya hesaplarından Fenerbahçe formalı, Fenerbahçe formasındaki armayı öperken bir fotoğrafını paylaştı. Bu şu anlama geliyor. Benim için Fenerbahçe çok değerli, Fenerbahçe arması çok değerli. E, gururla bu formayı taşıyorum diyerek hocaya bir mesaj verdi. Yani benim için sizden daha değerli olan Fenerbahçe forması, Fenerbahçeliliğim, Fenerbahçe camiası, Fenerbahçe taraftarı, Fenerbahçe arması. Ama takımlarda bu tür şeyler olur. Bence burada Caner Erkin'e haksızlık yapılmış. Bugüne kadar Caner'in ortalarıyla, Caner'in bir sürü asist oldu. E, ceza sahasındaki Yani şöyle söyleyeyim. Caner Erkin'e, Caner Erkin'in bu ortaları e, Fenerbahçe kadrosunda Mustafa Muhammed olsa yüzde ellisini gole çevirir. Yani iyi bir forvet olsaydı Fenerbahçe'nin Caner Erkin'e e, kimse bu cümleleri kullanamazdı. Bence Caner Erkin'e haksızlık yapıldığını düşünüyorum. Ceza sahasında kurşun gibi ortalar kesen bir Caner Erkin'den bahsediyoruz. Ben burada Erol Bulut'un biraz e, Caner Erkin'e haksızlık yaptığını düşünüyorum. E, Caner Erkin Türkiye'de Alex'ten sonra ceza sahasına en sert e, ve rakip savunmacıların çıkarmakta zorlanacağı ortaları kesiyor. Ama e, Fenerbahçe'nin e, forvetleri Vedat Muriç'in yerine alan, alınan o dört forvet bir Vedat Muriç etmediği için de e, fatura Caner Erkin'e kesiliyor. Orada etkili kafa vuruşları iyi, iyi olan bir forveti olsa Fenerbahçe'nin, Vedat, geçen yılki Vedat Muriç gibi Caner Erkin'e kimse bu lafı edemez. Caner Erkin Fenerbahçe kadrosunda her zaman ilk on birde oynaması gereken bir oyuncu aslında. Ama böyle bir tercih yapmış Erol Hoca. Erol Hoca'ya da saygı duyuyoruz. Ben Fenerbahçe'ye yarınki e, derbide başarılar diliyorum. E, Trabzonsporlara seslendiğim gibi e, hakem hatası olmasın. Ne Fenerbahçe'nin canı yansın, ne Trabzonspor'un canı yansın, ne Trabzon lehine, ne Fenerbahçe lehine ya da ne Trabzon aleyhine ne de Fenerbahçe lehine hata olmasın. Sahada hak eden kazansın e, ve centilmence bir mücadele olsun. Dostluk kazansın, hak eden kazansın. Tüm Fenerbahçelilere başarılar diliyorum ve e, mutlu pazarlar diliyorum. Sevgili Fenerbahçeliler, kanalıma abone olmayı unutmayın. Yakın çevrenizdekilere de kanalıma abone yapın. Hep birlikte ne yapıyoruz? En doğru bilgileri yine Transfer T V Plus'tan öğreniyoruz. Fenerbahçe ile ilgili transfer gelişmelerini hafta boyunca, hatta yarın ani bir şey olursa yarın da sizinle paylaşacağım. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Yorumlarınızı, eleştirilerinizi, sorularınızı bekliyorum. Ben bunları okuyup e, haftanın bir, bir gününde e, sizlerden gelen soruları tek tek cevaplandıracağım. Çok soru geliyor. Hepsini okuyorum, merak etmeyin. Yeni sorularınızı da bekliyorum. Selam ve sevgilerimi iletiyorum. Esen kalın, sağlıcakla kalın.